Ebrar, babanın sana bir sürprizi varmış.
Ne?
Hadi dükkana gidelim bakalım. Koş. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Babası gözünü kapatıyorum ben sürprizine. Hadi gir. Girin bakalım. Ebrar, babanın sana sürprizini görelim. Ay ben gördüm, çok güzel. Ebrar açıyorum. 1, 2, 3.
Beğendin mi?
Amanın. Amanın ne geldi? Ebrar beğendin mi? <laughs> Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Merhaba. Allah. Merhaba, senin adın ne? İsmi var mıymış babası?
Biz koyuyoruz.
Biz koyacağız. Ne olsun acaba? Bir düşünelim. He? Benim aklıma geldi. Köpük olsun mu? Biraz beyazlı ya. He? Evde de hani köpüklü pıtır kitabımız vardı. Oradan aklıma geldi.
Bu da pıtır olabilir.
Merhaba. Pıtır da olabilir. Çıtır.
Biri çıtır, biri pıtır.
Doğru doğru. Evde bir tane daha kuşumuz var, çıtır. Bu da pıtır olabilir. Ne yiyor?
Yem.
Yem mi?
Yem verdim.
Ebrar, bu sultan papağanları çok severmiş. Bak bak çekirdekleri, bak bak nasıl yiyor bak. Ah yaramaz seni, ne güzel çekirdek yiyorsun sen.
Anne.
Efendim.
Ben ona yem verdim.
Ver bakalım, ver bakalım.
Yemiyor mu?
Hani yem değil, çekirdek versen ona.
Bir şey vereyim ben, çekirdek ver.
Bak çekirdek yiyor, bak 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 bak. Ne güzel ayıklıyor, gördün mü? Yem çok küçük olduğu için vermek zor. Sen ona çekirdek vereceksin.
Uy.
Uy. Oo, bayağı büyük bir papağanmış bu. İşte aldı. Bak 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 nasıl ayıklıyor. Şimdi bunun adını Pıtır mı koyduk? Pıtır. Pıtır. Çekirdek mi yiyorsun sen Pıtır? Evimize hoş geldin. Yani ailemize katıldın. <laughs> Hoş geldin.
Çıtırı arkadaş edin.
Çıtır'a arkadaş geldin. Evde bir tanesini arkadaş bekliyor, haberin olsun. Kavga etmek yok, tamam mı? Çok tatlı ya.
Karnı acıkmış.
Evet, Ebrar besliyor papağanını.
Anne beni çok beğendi. Çok sevdi.
Çok beğendi tabii. Evde şimdi açarız. Burası dükkan olduğu için açamıyoruz ama eve gidince açarız. Elimize de gelir. Biraz da alışkınmış. Çok güzel. <laughs> Seni yaramaz seni.
Beğendin mi kızım?
Kaç yaşındaymış bu?
Daha yeni mi ya?
Vallahi yavru değil mi?
Vallahi çok sevindim.
He.
Çok beğendim.
<laughs> Çok güzelmiş.
Yok baba.
Teşekkür ediyoruz değil mi kızım? Babası çok güzel bir sürpriz yaptı kızlarına. Aa, Betül göremedi şu anda. Betül evde uyuyor. Birazdan gelir artık. Evet. Çok tatlısın sen.
Çünkü ben bunu hiç görmedim. Ama telefonda gördüm.
Sen
Evet, telefonda izliyorduk.
teyzenin işte böyle ya Şeyini kuşunu çok seviyordun ya.
Evet.
Sultan papağanı.
Evet, teyzemizin vardı limon.
Onun saçlıydı böyle.
Aynısı.
Evet aynısıydı, sarıydı.
Sen evet bunu çok
Evet.
Böyle sarıydı.
sevdiğin için bunu aldım. O dişiymiş, bu erkek.
Evet.
Evet.
Aa, erkek bir kuşumuz oldu evdeki bizim kız. Çıtır kız.
Erkek kız.
Evet, bir kızımız bir oğlumuz oldu. <laughs>
Bu iyi besici.
Al oğlum.
Evet, bayağı büyümüş. Çok güzel.
Anne bu çekirdeği verirken al, al oğlum dedi.
Evet.
Kızım bunu satayım mı ben?
Evet, artık oğlum deriz.
Böyle 1000 liraya veririm.
Hey.
Vereyim mi kızım?
Hayır, satmak yok babası. Biz sevdik onu. Değil mi?
Hı. Hı.
Bak çok güzel çekirdek yiyor.
Ben bunu satar mıyım? Ben bunları aşklarıma aldım.
Boncuk ya.
Aşklarıma.
Çok tatlısın sen.
Alayım mı elime? Ya bir tane
Ebrar çekirdekle besliyor papağanını.
Anne çok karnı acıkmış.
<laughs> Evet, papağanlar çekirdek yemeyi çok seviyor.
Anne o beni çok beğendi.
Efendim.
Hep çekirdek yediriyor çünkü.
Evet. Bak. Ay bak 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 nasıl ayıklıyor bak. Seni yaramaz seni. Çekirdekleri çok seviyorlar çünkü.